Ben siyasetçiyim. Ben Cumhurbaşkanıyım. Başbakanım. Bakanım. Şu koltuğa oturdum. Bir daha ben bu koltuktan kalkmayacağım. Yok böyle bir şey. Her an sen de diğerleri gibi gelip geçicisin, gidebilirsin. Ama bu aralar Bay Kemal'in ağzından bazı şeyler çıkıyor. Geliyorlarmış. Geçen günü söyledim. Aç tavuk kendini buğday ambarında sanırmış. Ya siz zaten ta tek partili dönemden bu yana hep aynı şeyi söylediniz. Geldik, geliyoruz. Geldik, geliyoruz. Hala geleceksiniz. Ya bu millet size buraları teslim etmez. Siz bu millete çok zulmettiniz. Çok çektirdiniz. Onun için bu millet, biliyorsunuz, Müslüman öyle uyanıktır ki bir sokulduğu yerden bir daha sokulmaz. Tarih boyunca nice büyüklü küçüklü hükümdarlar, nice şan şöhret sahipleri gelip geçmiştir. İşte dün biliyorsunuz Hüsnü Mübarek, soyadı Mübarek ama ne oldu? Öldü. Mısır'ın bir zamanlar nesiydi? Bak ne oldu? Kimse kalıcı değil. İster mütevazi köyünde olsun, ister ülke ve hatta dünya çapında olsun, bu kişilerden geriye sadece yaptığı hizmetler kalmıştır. İnsan odur ki koya dünyada eser, eseri olmayanın yerinde yeller eser sözü hepimizin temel ilkesi olmalı. Siyaset yapılırken elde edilen makamların milletin emaneti olduğu gerçeğini hiçbir zaman aklımızdan çıkarmamalıyız. Bu emaneti namusumuz bilerek üzerine titremeli, hakkını vermek için gayret göstermeliyiz. Üzerinde tasarruf yetkisine sahip olduğumuz her imkanda, beli bükülmüş ihtiyardan henüz doğmamış çocuğa, tüyü bitmemiş yetimden biçare mazluma kadar herkesin hakkı vardır. Bu hassasiyeti yüreğinde hissetmeyen kişiden siyasetçi de olmaz, yönetici de olmaz. Sadece makam için, sadece para için, sadece nefsini tatmin için siyaset yapanlar gün gelip de kenara çekilmek zorunda kaldıklarında unutulup gitmeye mahkumdur.
Dava adamı vasıflarına sahip bir siyasetçi günü kurtarmanın değil, geleceğe eser bırakmanın şuuruyla çalışır, mücadele eder. Eğitimden sağlığa, ulaşımdan adalete, tarımcılık, bütün bu alanların hepsinde elhamdülillah eserimizin olmadığı il yok. Eksiklerimiz vardır, doğru. Ama şöyle geçmişe doğru bir baktığınız zaman bizim yaptıklarımızı şöyle onlarla mukayesesi dahi kabil değil. Sadece bir örnek vereyim. Sadece ulaşımdan bir örnek. Cumhuriyet tarihi boyunca yetmiş dokuz senede altı bin yüz kilometre yol yapılmış. E biz geldik şurada on yedi on sekiz senede bizim yaptığımız, değerli kardeşlerim, şu anda yirmi iki yirmi üç bin kilometre yol. Göreve geldik, yetmiş altı tane üniversite vardı. E biz bunu iki yüz yediye çıkarttık. Şu anda üniversitenin olmadığı il yok. Hakkari'den Hakkari'li bir evladı annesi babası üniversiteye göndermek için ne yapıyordu? Ankara'ya, İstanbul'a gönderebilir mi? Şartlarını düşünün onların. Bakın bizim öğrencilik yıllarımızda bu çok önemli. on öğrenciden bir tanesinin üniversiteye girme şansı vardı. Ama şimdi onda on. Hepsinin girme şansı var. Buraya vardı. Onun için üstlendiğiniz, üstlendiğimiz görevler sebebiyle ne kadar yükselirseniz yükselin, asli işinizin millete hizmet olduğunu asla unutmayın. Kardeşlerim, kibir, tepeden bakma, insanları küçümseme, kendini üstün görme en tehlikeli bataklıktır. Hele hele bizim medeniyetimizde, bizim kültürümüzde, bizim dinimizin gereği olarak biz bunların hiçbirini yapamayız, yaşayamayız. Buraya saplandığınızda artık iflah olmanız mümkün değildir. Yüreğinizden merhamet, beden dilinizden samimiyet, yüzünüzden tebessüm, dilinizden tatlılık, işinizden hasbilik eksik olmadığı sürece siyasette önünüz hep açık demektir.
Çünkü sevgililer sevgilisi Peygamberimiz işte bize bunları tavsiye ediyor. Devamlı o tebessümü, tebessüm sadakadır. Bunu ihmal etmeyeceğiz. Ve böyle yürüyeceğiz. Sınırlarınız Allah'ın emirleri ve milletin beklentileridir. Olaya böyle bakacağız. Milli iradeyi hiçe sayarsanız, haramı helali umursamazsınız, umursamazsanız, âli cenaplığı terk ederseniz, ne yaparsanız yapın, halkın ve hakkın rızasına nail olamazsınız. Bizim milletimiz bu ayrımı çok iyi yapar. Seçimden seçime kapısına gelen ile her gün yanında olanı asla aynı tutmaz. Muteber siyasetçi ilindeki, ilçesindeki insanların dertleriyle dertlenip sıkıntısıyla üzülen, hizmet etmek, eser vermek için çırpınan kişidir. Böyle davranmayan siyasetçi değil, affınıza sığınıyorum, siyaset şarlatanıdır. Adaletin olmadığı bir yer, oksijensiz dünya gibidir. Orada yaşanılmaz. Her işinizde adaleti gözetirseniz siyaseten küçülmez, tam tersine sürekli büyürsünüz. Attığınız her adımda, söylediğiniz her sözde, yaptığınız her işte millet sizi görür.